Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size kahvaltılarda değişik bir lezzet olan soğanlı yumurta tarifi vereceğim. Öncelikle soğanımın kabuğunu soydum. Daha sonra soğanımı ortadan ikiye kesip soğanımın acısını çıkartmak için soğanımı bu şekilde birbirine sürtüyorum. Şimdi tekrar acı suyunu almak için yıkayacağım. Soğanınızı ortadan ikiye kesip birbirine eğer böyle sürterseniz acı suyu çıkıyor. Keserken gözünüz acımaz. Soğanlarımı böyle aralıklı iri parçalar şeklinde böyle ayırıyorum. Daha sonra yemeklik doğrar gibi böyle ince ince soğanlarımı doğruyorum. Ben iki kişilik yapacağım. İki kişilik yapacağım için de bir orta boy veya büyük boy kuru soğan yeterli geliyor. Siz eğer tek kişilik yapacak olursanız tek kişi için de bir tane küçük kuru soğan kullanmanız yeterli olur. Ben iki kişi olduğumuz için bu şekilde yaptım. Tavamın içerisine öncelikle yarım çay bardağı sıvı yağımı koyuyorum. Tereyağı koymadım çünkü tereyağı soğanla kavrulurken tereyağı yanıyor. Öncelikle o yüzden sıvı yağ koydum. Onu belirteyim. Daha sonra soğanlarımı tavamın içerisine aldıktan sonra tavamın altını açıyorum. Soğanlarım pembeleşinceye kadar, çok pembeleşmeyecek soğanlarım. Soğanlarım hafif pembeleşinceye kadar soğanlarımı kavuracağım. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. YouTube'da bir problem oluyor. Şöyle bir problem oluyor. Videoları sonuna kadar izlemediğiniz zaman eğer abone olursanız öncelikle videoları izleyip abone olacaksınız. Direkt abone olup videoları sonradan izleseniz bir anlamı olmuyormuş. Düşüş yaşanıyormuş. Bunu daha yeni öğrendim. Öncelikle videoyu izleyip ondan sonra abone olacakmışsınız. Bunu da belirteyim bilmeyen arkadaşlar için. Önce videoyu izleyip daha sonra abone olursanız sevinirim.
Bir de aboneliklerde düşüş yaşamamak için şunu da belirtmek istiyorum. Ben mesela diyelim size abone oldum. Siz bana 48 saat sonra abone olabiliyormuşsunuz düşüş yaşamamak için. Abone olarak gözüküyorsunuz. Fakat daha sonra bir düşüş yaşanıyor aboneliklerde. Bunu önlemek adına eğer süre geçtikten sonra 2 gün sonra falan abone olursanız, hani unutmayarak daha iyi olur. Evet, soğanlarım yavaş yavaş pişmeye başladı. Soğanlarım gördüğünüz gibi hafif kavrulmaya başladı. Bu aşamadan sonra renk vermesi için çok az bir şey, kaşığım ucuyla yaklaşık bir çay kaşığı kadar diyeyim, salça ekliyorum. Salçayı sırf renk vermesi için kullanıyorum. Birazcık da salçayla kavrulsun. Soğanlarım ve salçam kavruldu. Daha sonra üzerine bir çay kaşığı kadar, yani bir çay kaşığın ucuyla kimyon, çok olmasın kimyonunuz yoksa acı olur tadı. Bir çay kaşığı kadar kimyon, bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar tuz. Siz istemezseniz baharatları eklemeyebilirsiniz. Çok az bir şey de kekik ekleyip karıştırıp daha sonra yumurtalarımı üzerine döküyorum. Evet, gördüğünüz gibi yumurtalarım pişmeye başladı. Yumurtalarınızın yavaş yavaş pişmesini istiyorsanız ocağınızın altını kısabilirsiniz, böyle ağır ağır pişsin diye. Gördüğünüz gibi bu şekilde ağır ağır pişecek. Yapan herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.